Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle katları tek tek sayılan, çıtır çıtır ve çok lezzetli patatesli baklava böreği tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık sütü alalım. Üzerine bir paket instant maya ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine 100 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Ve 2 adet de yumurta ekleyip tekrardan karıştıralım. İlk etapta 3 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Gerektikçe üzerine azar azar un ilave edelim. Ben toplamda 7 su bardağı un ekledim. Kullandığım bardak klasik bardak. Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi ele fazla yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Ve hamurumuzu çok iyi yoğurmamız gerekli. Ben makinede yoğurdum ama sizler elinizle yoğuracaksanız videoda gördüğünüz gibi hamur toparlandıktan sonra tezgahın üzerine alın. Yaklaşık 5 dakika kadar iyice yoğurun. Daha sonra hamurumuzu 10 eşit bezeye bölelim. Bir tabak veya tepsinin içerisine bir miktar un serpip bezelerimizi üzerine yerleştirelim. Üzerini buzdolabı poşetiyle örtelim.
Ve tekrardan bir bezle örtüp yarım saat kadar buzdolabında bekletelim. Ara katlar için yağımızı hazırlayalım. Ben 130 gram tereyağı ve margarini karışık kullandım. Tavanın içerisine alalım ve eritelim. Siz tamamını margarin veya tereyağı olarak da kullanabilirsiniz. Erittikten sonra ılınmaya bırakalım. İç harcı için 5 adet orta boy patatesi öncesinde haşlayıp hazırladım. Daha sonra fazla suyunu süzdürüp ezelim. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kadar nane, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. 1 küçük kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim. Lezzet vermesi için kullandım ama siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Kavrulmuş soğan da ekleyebilirsiniz onun yerine. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip iyice karıştıralım. Benim iç harcım biraz arttı. Sizler 5 patates yerine 3 patates de kullanabilirsiniz. Böreğimizin hamuru o kadar çıtır çıtır güzel ve lezzetli oluyor ki sadece patatesli iç harcıyla değil, isterseniz kıymalı, ıspanaklı veya peynirli olarak da yapabilirsiniz. Ve yarım saat dinlendirdiğimiz hamurlarımız hazır. Bir tanesini alalım, kalanını yine kapatalım. Hamuru açmak için bir kase kadar buğday nişastası hazırladım ama tamamını kullanmayacağım. Gerektiği kadar kullanacağım. Videoda gördüğünüz gibi ara ara nişasta serperek büyükçe bir yufka açalım. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki hiç hamur açmasını bilmeyen biri bile kolaylıkla açabilir. Ben öncesinde yufkaların tamamını açıp hazırladım. Sizler de öyle yaparsanız daha kolay olacaktır. Hamuru açtıktan sonra tezgahın üzerine biraz sıvı yağla yağlayalım. Ve üzerine tekrardan açmış olduğumuz yufkayı yerleştirelim. Biraz kenarlardan çekiştirerek büyütebiliriz. Yaklaşık hazır yufka büyüklüğünde olması gerekli. Daha önce hazırladığımız tereyağı ve margarin karışımından üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar ekleyip fırça veya elinizle her tarafına gelecek şekilde sürelim. Daha sonra üzerine diğer yufkamızı alalım. Kenarlardan çekiştirerek alttaki yufkanın büyüklüğü kadar büyütelim. Daha sonra tekrardan yağlayalım. 10 adet yufkayı da bu şekilde ara katlarını iyice yağlayarak üst üste yerleştirelim. Ve son 10. yufkayı da üzerine yerleştirdikten sonra tekrardan üzerini yine yağlayalım. Elimizle kenarlardan çekiştirerek dikdörtgen bir şekil vermeye çalışalım ki rulo şekilde sardığımızda her tarafı eşit şekilde olsun diye. Daha sonra uzun kenarından başlayarak sıkıca bir rulo şeklinde saralım. Her birini yaklaşık 1,5-2 parmak genişliğinde keselim.
Ve tamamını kesip tezgahın üzerine hazırladıktan sonra videoda gördüğünüz gibi şeklini bozmadan parmaklarımızla içini açmaya çalışalım. Alt tabandaki katları bozmamamız gerekli bu aşamada. İç harcından sığdığı kadar üzerine yerleştirelim ve büzüştürerek kapatalım. Üzerine hafifçe bastıralım şeklini bozmadan. Gördüğünüz gibi katlar tek tek gözüküyor. Bu aşamada ne kadar dikkatli olur şeklini bozmazsak böreğimizin katları o kadar güzel gözükecek piştiği zaman. Çıtır çıtır harika bir börek oluyor. Ertesi güne kaldığında bile yine çıtırlığını kaybetmiyor. Bakın gördüğünüz gibi alt katlar kesinlikle bozulmadı açma aşamasında. Tüm böreklerimizin şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serilmiş tepsiye kapatma kısmı alta gelecek şekilde hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Bu ölçüden 2 tepsi börek çıktı. Yaklaşık 15 dakika kadar tepsi mayası alması için bekletelim. Daha sonra 175-180 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişirelim. Ve gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti. Katları tek tek gözüküyor. Ve altı da nar gibi kızardı. Enfes baklava böreklerimiz servis için hazır. Ve sizler de çıtırtısını duydunuz, harika bir börek oldu. Tadan herkesin çok beğendiği bu böreği eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.